Arkadaşlar merhabalar. Bugün 2.6 destesiyle oynuyoruz. Ancak 2.6 destesinde baya büyük bir değişiklik yapacağız ve domuz binicisi yerine 2.6'ya golem alıyoruz arkadaşlar. Ve şu anda bu desteğiyle maça gireceğiz. Yani deste gerçekten o kadar kan ağlıyor ki. Neyse vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, 2.6 ama golem. Evet, ilk rakibimizi de bulduk. Gerçekten kartlar birbiriyle aşırı uyumsuz. Hiçbir uyum yok. Şöyle iskeletler artı tomrukla vurmayın. Bir tane vurdu. Şu anda biz binici atmak var yani gönülde ama atamıyoruz tabii ki. En azından şöyle bir alev atalım. Özellikle golemin arkasını destekleme anlamında biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle bir şey atmamıza gerek var mı? Yok. Rakip de spam oynuyor diyeceğim ama domuz binicisi var, bilemedim. Neyse şöyle buz ruhuyla falan en azından ya bu destede aslında iki kat iksire de gerek yok bu arada yani her zaman oynayabiliriz. Şöyle top atacağım. Ardından da silahşör atalım bari. Tamam. Tamam, iyi savunduk. Yani şu an savunmadayım. Yani bunda da iki kat iksirde golem atmayı düşünüyor muyum diye soracak olursanız hiç bilmiyorum. Yani tamamen rakibe göre şekillenecek diyebilirim her şey. Şöyle yapalım. Umarım iki vurur. Üçüncüyü de vurdu. Çok kötü oldu. <laughs> Yani golem atmayı düşünüyorum ama golem atsam şimdi elit barbar yiyebiliriz. Ki zaten yani attı yani görüyorsunuz. Ama şu an aldığımız için bir gitsek mi diyeceğim. Evet, o bir tane vuracak sanırım. Tamam. Artık golem atağına bence çıkalım. Evet, yani golemin arkasını şu anda silahşör ve alev topundan başka hiçbir türlü destekleyemeyiz yani. Arkasına Leri atarız, o da ne yaparsa. Evet, şimdi arkasına silahşörü atıyorum. Yani silahşörden sonra hiçbir şey yapamayız da zaten. Yani tomruğu atalım. Ardından şöyle buz ruhu falan. Evet, güzel oldu bu arada. En azından oraya bir alev topu atabiliriz. Büyülü okçu öldü ama yine de alev topu atmış olduk. Diyeceğim de rakipten bir de büyücü çıktı yani. Rakip tam alev topluk arkadaşlar. Yani bu arkadaşa bizim alev topunu çevirmemiz lazım sürekli. Onu söylemem lazım. Şöyle yapacağım. Kuleye vurmasak da sıkıntı değil.
Şöyle buz golemini atalım. Ah, orada bir tane vurdu ama sıkıntı yok. Buz ruhunu şöyle atıyorum. Ardından arkadaşlar köprüden direkt golemi destekledim. Şöyle silahşörü atıyorum. İskelet ordusu gelebilir. Tomruk elimde. Tomruk elimde şu an. O cellat onu tutamaz. Tamam, bunu atalım. Ardından buraya bir alev topu. Mükemmel bir alev topu attık cidden. Yani inanılmaz bir alev topu. Ve sonuç olarak ilk galibiyetimizi aldık. Artık yeni bir çağ başlatıyoruz arkadaşlar. 2.6'da Golem'in oynandığı bir çağ. Ve ilk galibiyetimizi de alarak bu çağı başlatıyoruz. Güzel. Bir de bir nasıl başlarsak öyle biter diyelim. Ve ikinci maçımıza geçelim. Evet, GX Kille YT geldi. Nottingham Clan. Amerika'da bir yer miydi neydi? Evet, yine bu arada domuz binici geldi. Şöyle hemen atalım. Yalnız o vurabilir. Yalnız rakip var da cidden normal 2.6 olabilir şu anda. Ya cidden <laughs> inanılmaz bir maç geçer. Yok, Tesla'sı varmış. Ve bari arkadan bir buz golemi atalım. Evet, rakibin daha farklı bir binici destesi var ama 2.6'ya da benziyor. Tanklar ve kulübeler değişik şu an. 2.8 oynuyor rakip. Depremli versiyon. Bu deste unutuldu arkadaşlar. Yani bu desteği şu an oynayan yok. Bir zamanlar bayağı oynanıyordu ancak fişekçiyi artık kullanmıyorlar. Yani ben zaten fişekçiye buff gelsin dediğim zaman hani kastettiğim buydu. Küreselde arkadaşlar fişekçinin kullanım oranı %1. Yani her 100 maçtan bir kere geliyor karşınıza. Yani inanılmaz düşük bir kullanımı var. Çünkü alternatifi çok fazla. Bununla birlikte vuruş hızı da aslında az ve ana kule açabiliyor. Bu yüzden de az kullanılıyor. Yani yine elektro ejder de aynı şekilde ana kule açabiliyor ve elektro ejder de az kullanılan kartlardan birisi. Yani o yüzden ben fişekçiye buff gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani belki mid ladder'da çok sinir bozucu olabilir ancak şöyle yapacağım. Orada Valkür'ü dünya turuna çıkaralım diyeceğim ama sonrasında silahşörü gördü. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir buz ruhu atalım. Elimiz dönsün. Şöyle topu da atıyorum. Çünkü golem atağına çıkacağım biraz sonra. En azından golemi atarken bize biraz korunak sağlasın. Artık golemi atalım. Binici gelecek mi? Evet, biniciyi attı. Şöyle silahşörü atıyorum.
Tamam. Şöyle o kilitlendiği anda şuradan bir iskeletler atalım. Kulede Valküre mi kilitleniyor? Tam anlamış değilim şu an. Tamam. Şöyle buz ruhu falan. Şöyle bir top atacağım bu arada destek olması açısından. Vurur mu orada? Vurmadı. Tamam. İkinci golemimizi çevirelim. Zaten hızlı bir deste olduğumuz için sürekli golem spamlarız biz de. Tamam. Orada belki fişekçiler birikirse bir alev topu da gelir. Güzel. Orada bir tane vurduk. Hatta buna direkt tomruk atalım ki bizim top işe yaradı bu arada. Ölmeden o Tesla'yı indirdi. Şimdi bir tane daha golem bıraktım bu arada. İkinci golemi de köprüden bırakıyorum. O fişekçiye de alev atacağım. Yalnız o alev Tesla'ya da atsam iyi olurdu. Hani alevi attıktan sonra attı ama hiç problem değil. Şimdi bir tane daha silahşör atıyorum. Şöyle bir de tomruk da atalım. İki tane golem. Hızlı deste olmanın avantajı. Şu anda bir golemimiz kulede. Arkadan vuran silahşörlerimiz de var. Şöyle topu da tekrardan atalım ki gerek kalmadı. İkinci maçımızı da kazandık. Güzel. İyi oyundu diyelim. Yani hızlı deste olduğumuz için köprüden golemleri bıraka bıraka maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Devam edelim. Evet, 7x Konejito XX7. Yani bu nasıl bir nick? Tamam, buz ruhuyla hemen başlayalım. Görenler de zaten bizi muhtemelen 2.6 zannedecektir. Ancak biz tabii ki değişiklik yapmayı seviyoruz. Sıra dışı destelerle oynuyoruz. En başta Sütadam destesi zaten küreselin en sıra dışı destelerinden birisi yani. Yani şifacı ile arkadaşlar küreselde baktım. Golem oynayan tek benim yani. Şifacı ile oynanan destelerde hep iksir golem var. Aralarda bir tek Sütadam yazıyor böyle golem oynuyor. Şöyle top atalım. Hatta destemi görenler bile hani diyor sen iksir golemi olmalısın falan diyor ama hayır diyorum yani. Şifacı kullanıyorum diye iksir golemi mi olmak zorundayım diyorum yani. Bu arada rakip golem oynuyormuş. Tahminimce de düzgün bir meta destesi olabilir. Bakalım ne yapacağız. Şu anda muhtemelen destemi şaşırıyor. O zaman silahşörü bir atalım hızlıdan. Ardından iskeletler. Hemen eritelim hızlıdan. Şöyle bir buz ruhunu da atalım diyeceğim. Şöyle buraya döner misiniz sayın golem? Teşekkür ederim efendim. Güzel. Bizim golemimiz gidiyor bu arada. Orada bir patla bari. Olmadı. Tamamdır. Evet, toplayıcı da varmış. O zaman şöyle bir gelin sayın mini Pekka. Buraya da alev topu atalım. İksir toplayıcısını yaşatmam arkadaşlar. Yani kesin ve net.
Yalnız zehri varmış, ona dikkat etmemiz lazım. Silahşör için sıkıntı. Evet, şu anda rakip geliyor. Şöyle silahşörü atalım. Birazcık 2.6'nın savunma moduna geçebiliriz ama iksir anlamında çok sıkıntıdayız şu anda. Şu arkadan buz ruhu atalım. Bir de top atacağım şu an. Şöyle buz golemiyle bir götürebilir miyiz diyeceğim. Evet, fail yaptık. Yani çok büyük bir hata yaptık yani. Şöyle acilen bir tomruk. Tamamdır. Buraya bir buz ruhu. Güzel, yine fena savunmadık. Şuraya iskeletler atalım bari. Yalnız biz ne zaman golem atacağız yani? Asıl sorun bence şu an bu. Biz ne zaman golem atacağız? Hani böyle savunuyoruz ama golemi atamıyoruz. Şu köprüden golem bırakasım vardı. Öyle bir şey yapmayacağım şu an. Şöyle tomruk atalım bari. Bir şöyle bir alev yakışır oraya. Acilen şöyle bir buz golemi. Ardından şöyle buraya bir top atalım. Orada zehri etkilenmesin diye yaptım ama neyse. Şöyle bir gel. Şöyle bir yaptım. Ardından buz golemi. Biz golem atamıyoruz arkadaşlar. Yani rakip golemleri spamlıyor. Toplayıcıları spamlıyor. Biz golem atamıyoruz. Ya şu anda çok sıkıntı bir durum. Yani köprüden bastım şu an. Yani bunu yapacağım. Muhtemelen mini Pekka'yı atacak silahşöre ve orayı savunamayacağız hiçbir türlü. Evet, çok sıkıntı şu an. Şöyle güzel bir alev topu atalım bari oraya. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Evet, rakip muhtemelen beni izliyor arkadaşlar. Yani izleyicimle oynuyor olabilirim şu anda. Adam var ya toplayıcı atıyor. Köprüden atalım bari silahşörü. Direkt ben de köprüden atacağım. Yapabilecek başka hiçbir şey yok şu an. Şöyle belki mini Pekka gelir mi diyecektim. Tamam. Şöyle bir alev topu yakışır mı oraya? Ve ah tamam. Buraya bir top. Ya şu an zehre de dönebilir ama bilemiyorum tabi. Şöyle gel. Evet, artık rakip toplayıcıların hakkını vermeye başladı. Köprüden golemler spamlıyor. Şöyle hemen topu atalım. Ardından bir tane daha şöyle iskeletler diyecektim. Yani yavru ejder vurdu. Yani yine de güzel maçlardı arkadaşlar. Bugün 3'te 2 yaptık. Hani belki bazı arkadaşlar diyecektir hani neden yüksek galibiyetlerde oynamadın diye ama hani o kadar saçma bir deste ki hani bu desteyle çıkmak da zor olurdu. Hani belki tazı olsaydı tazı da çıkabilirdik arkadaşlar. Havadan gidebildiğimiz için olabilirdi ama hani golemde çok daha zor. Onu söyleyebilirim. Hani tazıda alev topuyla falan tomrukla bir şeyler yapabiliriz ama hani golemde bir şeyler yapmak çok daha zor 2.6 ile. Ama yine de güzel bir denemeydi bence. 3'te 2 yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.